Selamlar arkadaşlar. Bugün Gibsons'a gidiyoruz. Şimdi downtown'dan yola çıktık. Buradan Horseshoe Bay'e gideceğiz. Oradan feribota bineceğiz. 40 dakikalık bir yolculuğumuz olacak. Daha sonra da Gibsons'tan videolarımıza devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir yermiş. Ben de ilk defa gidiyorum. Arkadaşlar araba yolculuğumuz bitti. Şimdi feribotumuza bindik. Ayılmak için ikinci sabah kahvelerimizi de aldık. Şimdi Ömer biraz yoldan bahsetmek istiyormuş. Biliyorsunuz o böyle detaylar vermeyi çok sever. Şimdi ondayız.
Şimdi ikinci kahveleri aldık. Starbucks kahveleri bunlar. Ve iki tane kahve, bir tanesi small, bir tanesi medium, iki kahvenin toplam fiyatı 5.86. Yani Türkiye'den çok alışkın olduğumuz şeyler değil bunlar.
Özellikle feribottan falan alıyorsak değil mi?
Evet, feribottan falan alıyorsanız normal piyasanın iki katı, üç katı fiyat veriliyor normalde. Burada neredeyse piyasa fiyatından verilmiş. Şimdi şöyle, feribotla seyahat etmek burada çok popüler. Özellikle Victoria Adası'na gidiyorsanız tabii ki. Ya uçakla ya feribotla gideceksiniz ama arabayla gezmek istiyorsanız feribot uygun bir seçenek. Biz de Gibsons'a gidiyoruz. Gibsons aslında anakarada. Bowen Island'ı geçtikten sonra hemen sol tarafında kalıyor. Daha batıda kalıyor diyeyim. Ama anakaradan ulaşma şansınız yok çünkü Whistler, hatta Pemberton daha da ilerisinden bir dönüş yapmanız lazım ve sanırım oradan karayolu yok. Arka tarafı tamamen dağlarla çevrili olduğu için ve feribotla gidiyorsunuz. Bu North Vancouver'da Horseshoe Bay limanına geldiğiniz zaman buradan feribotta 40 dakika kadar sürüyor. Biz downtown'dan buraya yarım saatte geldik Rush Hour'da. Çünkü Lions Gate birazcık sabahları kalabalık oluyor. Oradan sonra geldik. Ben internetten almıştım biletleri dün. Online uygulamadan satın almıştım. İki kişi gidiş dönüş bilet 90 dolara geldi. Burada da birazcık böyle servis fee alıyor. Sanırım bunun 20 doları bir servis fee. Aslında işte 60-70 dolar gibi bir ücret ödeyerek gidiş dönüş bilet alabiliyorsunuz. Anlatacaklarım bu kadar herhalde şimdilik.
Okey, teşekkür ediyoruz Ömer Bey yine detaylı bilgiler için. Şimdi ben burada en çok neyi sevdim? Feribota bindik, işte aşağıya arabamızı bıraktık. Sonra yukarı çıkıyorsunuz ve dışarı izleye izleye gidebilme imkanınız var. Koltuklar falan rahat. Ama dikkatimi çeken ve çok hoşlandığım şey şu oldu. Şurada gördüğünüz çalışma masaları. Bunlar gerçekten çok tatlı. Yanlarında da prizler var. Yani feribotta giderken işiniz gücünüz varsa onu da halledebilirsiniz arkadaşlar.
Manzara da çok güzel bu arada.
Manzara da çok güzel. Selamlar tekrar arkadaşlar. Şimdi önce Gibsons'a gittik.
Orası nasıl bir yer biliyor musunuz? Valla videoda çekmedim. Böyle Büyükada'nın kış ortasındaki o boş hallerini falan düşünün yani. Ya da Bodrum'un, Çeşme'nin falan. Çok sakindi. 3-5 tane insan ya gördük ya görmedik. Böyle hani downtown diye, merkez diye tanımlayabileceğimiz yerde de 2-3 tane dükkan vardı yoktu falan. Şeydi yani, terk edilmiş gibi bölgeydi. Yine inanılmaz bir doğa, inanılmaz bir deniz. Ona şüphe yok. Ama çok gösterecek bir şey yoktu. Şimdi nereye geldik Ömerciğim?
Seychelles.
Sechelt geldik. Orası Gibson'a 20 kilometre geldik dedi Ömer. Bunu muhakkak belirtmemi istedi. Çünkü önemsiyor böyle şeyleri. Geldik, burada marinaya gideceğiz birazdan ama gitmeden önce şöyle bir açık okyanusu görünce şurada biraz oturalım dedik. Sonra da dedik ki ulan ne şanslılar dedik. Buralarda yaşayınca insanda ne stres kalır, ne dert kalır, ne tasa kalır, trafik yok. Zaten insan da yok. <laughs> Yani sadece kuş sesi, okyanus sesi, birkaç yürüyen insanların aralarındaki konuşma sesi. Yani inanılmaz bir huzur. Bak şurayı göstersene. Bu site değil mi burası?
Evet.
Yani şu balkonun size ait olduğunu düşünün mesela ya. Ya sabah şuradaki şu okyanus manzarasına uyandığınızı falan.
Ben buradaki suyun rengine tav oldum ya. Bakar mısın şu suyun renginin güzelliğine?
Gerçekten çok güzel. Bak yazın burada denize girilir değil mi? Bayağı yazlık burası yani.
Evet. Burası yazlık. Birazcık esiyor tabii açık okyanus olduğu için.
Şu an evet esiyor. Bir de o kadar yazda da değiliz yani. Daha Mayıs olmadı. Nisan'ın sonundayız. Ama kıskanmamak işten değil gerçekten arkadaşlar. Şimdi nereye gidecektik buradan?
Şimdi buradan marinaya gideceğiz. Orada yemek yiyecek bir yerler bakarız.
Marina'ya gideceğiz. Bakarız.
Yani burası da böyle küçük bir yer. Burada çok fazla insan yok ama bayağı güzel ya.
Ama bayağı güzel yani şu evler falan. Yine bunlar ev mi otel mi emin olamadım. Ev değil mi?
Evet bunlara.
Ev ev. Bunlar ev aynen.
Evet, Kanadalılar şanslı arkadaşlar.
Şanslılar, yaşıyorlar bu hayatı.
İnşallah burada bir gün burada.
Şey diyorum Ömer şimdi işte birçok insanda vardır bu sağlık sorunları. İşte ne bileyim egzama, reflü, ondan sonra işte migren, o bu böyle hastalıklar. Ömer'e diyorum ki bak mesela buraya taşınsak ne egzama kalır ne reflü kalır. <laughs> Mutlu mesut yaşarsın hayatını yani. Çünkü güne böyle uyanmak kadar güzel bir şey var mı ya gerçekten? Şu an balkonlarda birini görmedim. Görsem gerçekten içime fesatlık çökecek <laughs> yani.
<laughs> Şu balkonlar.
Şu balkonlar aynen. Hatta şey dedik işte İstanbul'da 20 milyon kişi üst üste yaşıyoruz. Ondan sonra ses, gürültü, inşaat bir sürü bir şey falan. Bir de buradaki yaşam standardına bakıyorsunuz.
Gerçekten. Burada çok göçmen de görmedik bu arada.
Muazzam.
Farklı ırklardan insanlar gördük mü?
Evet.
Görmedik. Yani genelde herhalde daha çok beyaz Kanadalılar falan. Hatta Ömer şey dedi, Gibsons'ta yaş ortalaması ne kadar dedin sen?
65.
65. Yani hatta Ömer dedim ki büyük ihtimalle emeklilik sonrası ya da işte adam şirketin işini gücünü kurmuş. İşte Vancouver'da orada burada bir şekilde işler tıkır tıkır ilerliyor. Ben de artık Gibsons'a yerleşeyim falan demiş yani. Biraz işte emekli ve yazlık yeri gerçekten.
Evet.
Ömür uzatacak yerler emeklilik için tavsiye edilir <laughs> bence de.
Öyle görünüyor. <laughs> Bir tane Vancouver'da ev alıp sonra bir tane de burada yazlık alırsanız çok mutlu olur hayatınız yani.
Ha aynen onu konuştuk. Onu konuştuk aynen, dedik yani böyle remote bir işin olacak. Bir tane Vancouver'da evin olacak. İşte West End'de falan olacak o da böyle. Ondan sonra bir tane de burada olacak. İşte kafan atacak, diyeceksin ki ya gideyim de şey işte 2 hafta, 3 hafta ya da 1 ay, 3 ay Gibsons'ta kalayım, bir kafamı dinleyeyim, bir detoks falan böyle hayata dair. Bir de bir diğer dikkatimizi çeken şey de çok az böyle mağaza, dükkan, yeme içme yeri olmasına rağmen buralarda şeyde her yerde muhakkak bir kanabis shop gördük. <laughs> Ömer'e dedim ki ne yapacak adamlar herhalde akşam olduğu zaman içiyorlar birer tane, biraz keyifleniyorlar falan. Kanabis olayını önemsemişler. Onsuz adım atmıyorlar anladığımız kadarıyla. Neyse, iyi keyifler diliyoruz o zaman kendilerine. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi bu tarafa doğru devam edeceğiz. Şu bizim kliniği bir göreyim ben.
Tamam.
Ondan sonra da marinaya doğru gidelim. Oradan tekrar konuşuruz.
Okey, görüşürüz arkadaşlar marinada. Arkadaşlar harika bir yer bulduk. Neydi bunun ismi? White House.
Lighthouse.
White House. Bu da masamızın manzarası. Şunlar menülerimiz.
Evet, en popüler masaymış burası. Tabii biz hafta içi ve nispeten <laughs> aynen boş bir saatte geldiğimiz için istediğimiz yere oturabildik.
Gündüz geldiğimiz için. <laughs>
Ama manzara gerçekten çok güzel.
Evet, harika. Şimdi hazır buraya kadar gelmişken şeyi de söyleriz ya. Hesabımız ne kadar tuttu?
Evet.
Adettendir. <laughs> Aynen.
Bu arada gemi var, uçak var, araba var. Hepsi aynı karede. <laughs>
Bu uçak şu Vancouver'daki küçük uçaklardan mı?
Evet, bu uçaklar da herhalde Victoria Adası'na giden uçaklardan.
Okey. O zaman bize afiyet olsun. Evet, şimdi size göstermek istiyorum neler sipariş ettik. Ben Canadian beer aldım. Ömer yine meyveli falan Apple, neydi?
IPA.
IPA aldı. Sonra kendisine mükemmel bir burger söyledi. Ben de fish and chips söyledim. Bakalım hesabımız ne kadar gelecek? Onu da gösteririm.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hesabımız da geldi. Videosunu da hemen çektim önden. 59,5 60 dolar diyelim. 60 dolar bir hamburger, fish and chips, iki tane biraya 60 dolar verdik. Manzaramızı defalarca gösterdim. <laughs> Bence değer mi? Gerçekten değer.
Bu arada yani sadece bir tane hamburger ya da fish and chips'i bayağı doyduk yani. Hani belki akşam yemeğini bile pas geçirebilecek şekilde.
Porsiyonlar çok büyüktü gerçekten. O zaman arkadaşlar yedik içtik, çok güzel. Şimdi burada bir tane şey varmış. Ne? Bira imalat.
<laughs> Birane.
Birahane yani. Türkçe böyle güzel ifade etmek istedim ama edemedim. Birahane varmış. Bira üretiyorlarmış. Ömer dedi ki ben illa orayı da görmek istiyorum. Ondan sonra şimdi oraya gideceğiz. Bakalım orada ne varmış ne yokmuş. Sonra oradan da zaten vaktimiz de doluyor.
Burada meşhur bir şey, adı şey neydi? Bakayım, söyleyeceğim şimdi.
Evet.
Arada konuş. <laughs>
Evet, durdum ben de. Hemen söyleyecek gibi hissettim.
Evet, şey Persephone Brewing Company.
Ha. Persephone Brewing Company. Tamam, uzak mı buraya?
Yani dönüş yolumuzda zaten 19 kilometre diyor dönüş yolumuza.
Ha, oradan da şeye bineceğiz.
Oradan da feriye geçeceğiz aynen.
Tamam, o zaman görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Adım Adım BC serimizde <laughs> bu hafta <laughs> neredeydik?
Gibsons ve Sechelt.
Gibsons'taydık. Sechelt, Gibsons ve Sechelt'e gittik. Yine ne gördük, ne yedik, ne içtik size anlattık. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu kapatmıştım ama şimdi bu birahaneye <laughs> geldik. Burası şöyle önünde de herhalde insanlar takılsın diye şey yapmışlar. Çok güzel bir alan yapmışlar. Orayı böyle bir minik göstermek istedim ben size. Şöyle bir bahçesi var. İnsanlar içkilerini alıp buralarda takılıyorlar. Hatta şu sağımda solumda birileri oturuyor ama insanları çok yüzünü göstermek istemedim. Şöyle. Çok tatlı bir mekan gerçekten. Bir de bakalım içeride neler varmış. Ömerciğim hazır ve heyecanlı. Burada da oturacak yerler var. Çok tatlı bir yermiş. Evet, aynı zamanda burasının ismi şu Persephone bir şeymiş. Kanadalı bir dizinin markasıymış. Aynı zamanda buranın kendi markası olmuş. Daha doğrusu Kanadalı bir dizinin ismiymiş. Bunu markalaştırmışlar. Ve böyle de ürünler üretmişler. Burada aynı zamanda bunları satıyorlar. Şimdi biz buradan bir tasting seti aldık. Onu deneyeceğiz.
Evet, şimdi aldık tasting trail'ımızı. Elimizde bu tatlış bahçede içmek için götürüyoruz.
Tasting Trail değil.
Neymiş?
Tasting Tray.
Ah, sorry. Tasting tray'imizi aldık ve gidiyoruz arkadaşlar. Özür dilerim bu hata için sizlerden. Nereye oturalım? Şöyle geçelim mi?
Bir sonrakine.
Evet, bir sonrakine aynen. Şöyle biralarımızı da göstermek istedim. Burada isimleri yazıyor. Bunları bize orada çalışan kız önerdi, tavsiye etti. Biz de şimdi bu harika doğal ortamda deneyeceğiz. Dedim ki dönerken de birlikte deneyelim. Şimdi ben biranın adını söyleyeceğim. İçeceğim, Ömer de bize içeriğini söyleyecek. Neyden başlayalım? IPA'dan başlayalım mı?
Tamam.
IPA.
Evet.
Okey, IPA'dan başlıyoruz.
IPA'yı biliyoruz zaten.
IPA güzeldir ya.
Evet.
Şimdi bunlar böyle meyveli meyveli güzel güzel oluyorlar.
Evet.
Güzel ama çok da meyve aroması yok. Bir tık sert diyebilirim IPA'ya göre.
Birazcık sert, evet, ama güzel.
Değil mi? Çok meyveli meyvelidir.
Hı.
Evet, güzel. Sonra PPA var.
PPA Persephone Pale Ale'miş bunun adı.
Okey. Şimdi bunu da deneyelim. Ha, bu bunların kendi markasının Pale Ale'ı.
Evet.
Güzel. Bu daha da sert. <laughs> Bu diğerinden daha sert.
Güzelmiş. Böyle smoky.
Güzel güzel. Kekremsi. Ha, aynen.
Zaten şey diyor açıklamasında da American Style Pale Ale diyor. Birazcık smoky.
American Style'sı zaten.
<laughs> Aynen.
<laughs> Okey. GGA.
Bu da Goddess Golden Ale'miş.
Okey.
Bu hafifmiş.
Belli renginden zaten baksana. Şey gibi. Kanada Dry gibi bir rengi var.
English Summer Bitter Malty Light with an Assertive.
Hakikaten bu light bak.
Evet. Bu light'mış.
Bunu da böyle şey gibi hakikaten böyle bir tahıl tadı bırakıyor içtikten sonra genizde, değil mi?
Evet.
CLL.
CLL'e bakalım hangisiymiş o. Coast Life Lager'mış.
Bu daha da hafif.
Lager bira, evet. Bu da light ve refreshing'miş.
Çok güzel. Soda bu. Al.
Zaten şey gibi. Baksana, zeytinyağı gibi. Açık sarı ona.
Soda. Aynen ona. <laughs> Soda gibi bir şey o.
Evet, bu bayağı hafifmiş. Birazcık gene hafif is tadı alıyorsunuz.
Bir is var hepsinde hafif. Şunda da böyle tahıl bırakıyor genizde.
Evet.
Alacak olsan hangisini alırdın?
Ben şey alırdım.
Şu PPA.
PPA alırdım, evet.
Yani buranın kendi Pale Ale'ını alırmış Ömer.
Evet. Aslında IPA de seviyorum. Bu bayağı güzelmiş aslında.
Ama
Benim çok hoşuma gitti.
bu kekremsi tat hoşuna gitti mi?
İkisini de alırdım. Evet.
İki tane şans olsa ikisini de alırdın. Bir tane alacak olsan yerel olanı alırdın.
PPA alırdım. Evet.
Aynen.
Persephone Pale Ale güzel bir biraymış.
Şimdi arkadaşlar gezdik, tozduk, yedik, içtik. En son videoyu kapatmıştım aslında ama dedim ki şu tadımı da birlikte yapalım. Ben böyle bir yer olacağını düşünmüyordum. Bayağı tatlıymış. Bu winery turuna gitmiştik Ömer'le. Onu da videolarımdan izleyebilirsiniz. Oranın da böyle önünde çok güzel bir bahçesi vardı. Orada tadım yaptıktan sonra şarap alıp bahçede içmiştik, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Bu da aynı onun gibi bir keyif verdi. Güzel oldu. Şimdi o zaman gerçekten bu sefer bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. İyi haftalar diliyoruz.
O zaman cheers.
O zaman cheers.
Ben araç kullanacağım için daha fazla içemiyorum. Görüşmek üzere.
Bye.